Merhaba, Ocak ayının son haftasına girdik ve bu son haftanın ilk günü. Hafta sonu Bursa çok önemli birini, çok önemli bir ismi misafir etti. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir dizi açılış yapmak üzere Bursa'ya gelmişti. Gelmişken de Bursalılara seslendi. Allah var, hatırı sayılır bir kalabalık vardı. Bütün diğer illerden gelenler o Gökdere Meydanı'nı doldurmuşlardı. Sayın Erdoğan 120 bin kişi var dedi ama bence 50-60 bin kişi kadar bir kalabalık vardı. Bu da fena sayılmaz çünkü çok ciddi bir duyuru yaptı. Hem Bursa Büyükşehir Belediyesi hem valilik hem de AK Parti teşkilatı bu anlamda iyi çalıştı. Ben de Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı dinlemek üzere miting alanındaydım. Gazeteci arkadaşım Zafer Opsar ve Bilal Kayaaltı ile birlikte. Fakat enteresan bir şeyler olmuş. Bizim olmadığımız yerde Sinan Ateş'in yakınları atkıyla girmek istemişler. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslenmek istemişler Sinan Ateş'in durumuyla ilgili. Nedense polis, emniyet görevlileri izin vermemişler. Biz girerken de sorun olmuştu. Çok enteresan. Gazeteci arkadaşım Zafer Opsar'ın çantasında parfüm vardı. Parfümle meydan alanına girmemize izin vermediler. Hatta ve hatta kalemle, bakın burası çok önemli, kalemle dahi meydana girmesine izin vermediler. Ama yani bizimkini boş verelim. Sinan Ateş'in bu durumundan, Sinan Ateş'in yakınlarının sesini duyurmalarını engellemelerinin mantığını anlayabildiniz mi? Ben anlayamadım. Sayın Cumhurbaşkanı Bursa'ya gelmişken neden ailesini gidip ziyaret etmedi diye ister istemez soruyorum. Çünkü bir hayli kalabalık vardı dedim ya, bu kalabalık içerisinde Sinan Ateş'in yakınları, akrabaları seslerini duyurmak istediler. Çünkü Sinan Ateş'le ilgili çok enteresan gelişmeler oluyor. Muhtemelen takip etmişsinizdir. Savcısı değişti, yargıcı, hakimi değişti, komple değişti. Bir takım oyunlar oynanıyor ve bu durum gerçek vatansever, gerçek ülkücüleri rahatsız ediyor. Buradan bunu da vurgulamak istedim. Ben de vatandaşa sordum. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mitingine gittiniz mi? Gittiyseniz aklınızda hangi sözü kaldı? Hangi sözü sizi etkiledi diye sordum. Şimdi izleyeceğiniz röportajın geniş bölümü Sen Ne Dersin kanalında yayınlanacak ama diğer bölümünü şimdi ben kendi kanalımda kullanıyorum. Çok enteresan bir röportaj oldu. Ben vatandaşa bunu sorarken vatandaş ne dese beğenirsiniz. Elbette ki her zamanki gibi suçlu olan biz olduk. Bakın, Erdoğan'ın mitingine gittik diye soruyoruz ama <laughs> yani biliyorsunuz zaten izliyorsunuz, sürekli benzer şeyleri yaşıyoruz. Ve bir asker, eski asker olduğunu söyleyen Ordu mensubu olduğunu söyleyen genç bir çocuk geldi, genç bir arkadaş geldi, ortalığı karıştırdı, velveleye verdi. Sonunda çok hoş olmayan bir takım böyle gerginlikler oldu. Artık alıştık bunlara ama keşke olmasa. Neyse bakalım vatandaşlarımız ne demiş. İzleyelim. Sizin aklınızda kalan en önemli açıklaması, konuşması neydi?
Hepsi güzeldi.
Yok bir tane mesela en çok.
PKK'ya mı verelim devletimizi yani? PKK'ya mı vereceğiz yani? Onu mu istiyorsunuz yani?
Öyle bir şey mi dedi? Abicim ben öyle bir şey dedim mi sana? Ben sana ne soruyorum? Ben sana ne soruyorum? Erdoğan'ın akılda kalan sözü var mı diyorum, sen bana ne diyorsun ya?
Bak şuna ya.
Şimdi buna var ya öyle bir terbiyesizsin demem lazım ama artık biraz sabırlı olmak istiyorum. Sabırlı olmak yok be güzelim, sabırlı olmak istiyorum. Ne sordum ben arkadaşa? Arkadaşa ne sordum? Erdoğan'ın mitingine gittin mi? Gittim dedi. Akılda kalan en önemli sözü neydi diye sordum. Hepsi dedi. Ben dedim ki en akılda kalanı sonra PKK'ya mı emanet edeceğiz dedi. Yani sabırlı olmak istiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Vallahi sabırlı olmak istiyorum ya.
Kamil olan kalmaz naçar, gam yeme gönül gam yeme. Kara gündür gelir geçer, gam yeme gönül gam yeme. Gam yeme gönül gam yeme, gam yeme hey hey. Kara gündür gelir geçer, gam yeme gönül gam yeme, gam yeme gönül gam yeme, gam yeme hey hey. Bu kadar.
Ah be, yüreğine sağlık var ya, ağzına sağlık.
Vallahi da heyecan olması daha da.
Olsun olsun, maşallah maşallah, sen harcanmışsın ya.
Tamam mı?
Peki tamam, şimdi benim şeyime gelelim.
Ya vallahi.
Şimdi senin keyfini yaptık. Ağzına yüreğine sağlık, gam yemesin. Gönlün yüreğin gam yemesin.
Ya tabii gam yemesin.
Şimdi cumartesi günü Erdoğan Bursa'daydı. Duydun mu?
Duydum.
Biliyorsun değil mi? Gittin mi, gidebildin mi?
Allah tam gittim bitmiş şey.
Ya yetişemedin.
Yetişemedim.
Ha diyecektim ki ben sana gittin mi, dinledin mi?
Ha.
En akılda kalan neydi?
Ya gittim de yani.
Mesela ne dedi Erdoğan? Peki sonra dinledin mi?
Yetişemedim, işim vardı. Televizyonlarda baktık işte.
Peki en akılda kalan sözü neydi? Umut verdi mi? 20 yıldır yönetiyor ülkeyi biliyorsun kendisi. Umut verdi mi?
Ya bizim için iyi be kardeşim şimdi vallahi iyi Allah'a şükür.
İyi değil mi? Ama çok eleştiriyorlar be.
Başka işte tamam da şimdi ben siyasetten anlamıyorum ben.
Haksız mı eleştiriyor insanlar? Yok yok, siyaset yapmıyoruz biz. Vatandaş olarak sen fikrini söylüyorsun.
Vallahi.
Ben sana gazeteci olarak soruyorum.
Tamam.
Umut veriyor mu? Şimdi 20 yıldır çok eleştiriyorlar bir de.
Vallahi bize şu durumda iyi Allah'a şükür yani.
Bir de çok eleştiriyorlar mı? Niye eleştiriyorlar acaba?
Ya bilmiyorum, bilemiyoruz ki onu işte ha.
Bilemiyorum. Var mı acaba yanlış olabilir mi? Ne dersin? Vardır değil mi?
Vallahi ya bilmiyorum işte onu nasıl gayrı.
Bilmiyorum değil mi? Bilmiyorum.
Ya siyasete ben uzakım biraz.
Ama oy vereceksin değil mi?
Vereceğiz tabii hayırlısına bakalım işte.
Seçimde. Kime vereceksin? Kararını verdin mi? Reise mi?
Ya bakalım daha o günü gelsin bakalım da.
Ha yok, reise vermeyeceksin mi?
Ya daha kararsız işte.
Karar vermedin ama galiba kararsızsın. Kararsızsın. Niye?
Ha, bir bakalım.
Kim kararsız kıldı seni ya?
<laughs> Ya sen boş ver orasını şimdi. Ha, o zaman geldin.
Ama gam yeme bak, ne güzel Yıldıray Çınar'ın şarkısını söyledin.
Ya tabii heyecan olmayaydı daha da şahane söylerdim de.
Gam yedirme, yedirmesinler bizi. Ha.
Şey, heyecan yaptı işte.
Olsun, heyecan yapma. Hadi teşekkür ederim.
Hadi tamam.
Yüreğine sağlık, sağ olasın.
Hadi hayırlı işler.
Abiler gelin ya, bir soru sorayım ya.
Cumartesi günü Erdoğan Bursa'daydı.
Evet.
Biliyorsun, gidebildiniz mi mitinge?
Ben gelmedim.
Ha, gidemedin.
Sevmediğim insanın arkasından gitmem.
Aa yok, bir dakika, bir dakika.
Tamam gelmedim.
Sevip sevme, tamam.
Duysalar da bir şey olmaz. Sıkıntı değil.
Aa yok, sevip sevmemek önemli değil ama biz dinlemeliyiz.
Tamam.
Kılıçdaroğlu'nu da Erdoğan'ı da hepsini dinlememiz lazım.
Ben zaten biliyorum ki bildiğim insan neyini dinleyeceğim.
Ha, biliyorum diyorsun.
Evet. Tekrar tekrar tekrarlamam yani. Cahil değilim ki tekrar arkasından konuşayım, tekrar yeniden öğrenim. Ben kendimi empoze ederim. Yalan ve gerçekleri öğrendikten sonra, ikiyüzlülüğü öğrendikten sonra bir daha onun yanına yaklaşmam.
Peki yalan ve gerçeklerin arasındaki şey nedir amca?
Yalan mı? Her gün yalan söylüyor.
Evet, yalan ve gerçekler.
Ondan sonra maneviyatta her şey.
Tam neyini yalanını söylüyor? Yapmadığı ve yaptığı şeyleri söyle. Tam her şey olarak ne? Bana şey söyle. De ki şunu yaptı ve yapmadı.
Dedi ki o zaman bir tane söyleyeceğim.
<clears throat> Söyle.
Başka söylemeyeceğim. 2001'de pardon. 2001'de geldiğinde dedi ki eşit düzen getireceğim, getirmedi.
Evet.
Bitti mi?
Tamam gel ben de sana açıklamasını yapayım.
Şimdi ben sana sorumu sorayım.
Sor.
Sen
Yapamaz. Bitti.
Gel
Tek
gittin mi mitinge?
tamam.
cümle dedim. Tek cümle söyleyeceğim. Ben seni anladım. O yüzden uğraşamam.
Ya tamam. Gel ben de sana açıklamasını yapacağım diyorum.
Şimdi ben sana soruyu sorayım.
Sor abicim.
Tamam olsun. Arkadaşın da görüşü böyle. Gittin mi sen mitinge?
Gittim abicim.
Dinledin sonuna kadar.
Dinledim abi.
Peki en akılda kalıcı seni etkileyen açıklaması, konuşması neydi? Onu böyle söyler misin bana?
Gençlerin arkasında durması.
Peki duruyor mu gençlerin arkasında?
Duruyor.
Nasıl duruyor, bana açıklar mısın?
Her koşulda gençlerin arkasında duruyor.
Mesela.
Bak ben 25 yaşındayım. Ben bu zamana kadar, bak ben özellikle şuradan bir açıklamasını yapayım.
Yap.
Zamanında benim dedem hastalandığı zaman benim babam tarla satıp ilaç parasını alabilmiş, bulabilmiş dedemin.
Şöyle doğruyu anlat.
Şu zamanki ya ha, zamanında bak zamanında bak
Anlatın duysun bu odun kafalar. Ülke odun kafa dolu. Anlatın şunları ya. Anlatın şunları.
Gel böyle, gel böyle gel.
Bizim ölülerimiz hastanede kalıyordu bak hemşerim.
zamanında bak
Bu insanların cenazesi hastanede kalıyordu.
benim
Bak adam hastasını alamıyordu cenazeden.
Dur sırayla konuş. Ama şimdi de randevu alamıyoruz diye eleştiriyorlar.
Kim demiş onu? Onu diyen adam var ya, alnını karışlarım.
şimdi hastaneye geliyor.
Bir de benim karıştı o zaman, ben alamıyorum mesela.
Şimdi nasıl alamıyorsun?
Ben alamıyorum, ben alamıyorum.
Nasıl alamıyorsun kardeşim?
Babama ben randevu alamadım.
Nasıl alamıyorsun?
Sence ben yalan söylüyor olabilir miyim?
182 ara. Alamazsan var ya ben adımı değiştireceğim. Ya nasıl alamıyorsun?
Teyzemi ya bak.
Peki kanserli hastalara ilaç yok diyorlar.
Alıyorsan da beynin almıyor senin beynin.
He, biz
Löseminin
Kabullenemiyorsun.
gerizekalıyız, biz gerizekalıyız.
Hayır beynin almıyor ya.
ilaç yok diyorlar. Bu ne olacak?
Amcamın kızına 3 ay randevu verdiler MR için şehir hastanesinde.
İmkansız.
Peki bir şey soracağım abi.
İmkanı yok. İmkanı yok kardeşim.
Yok bir dakika, kısa bir şey söyleyeceğim. Peki kimi
İmkanı yok.
Biz odun kafalıyız.
destekleyeceğiz bu ülkede? Bu ülkede biz kimi destekleyeceğiz abi?
Evet. Kime
Ben
Diğer partilere
verelim?
bir genç, diğer partilere
bakacaksın. Abi.
Kemal Kılıçdaroğlu felakettir, felaket.
bakacaksın diyor. Bir dakika onu diyeceğim abi. Hayır bir şey.
Allah'ın babası, Allah'ın babası abi.
Bir dakika konuşabilir miyim abi?
Ya Allah Allah be ya.
Şimdi
Altılı masa var ya, PKK'dır.
Ya teröristtir, vatan hainidir ya altılı masa.
diğer partileri
Faşisttir.
Bak altılı masaya girmedim.
Evet.
Ben bir şey söyledim size.
Abi sen sus, sen akşama kadar boş bir adamsın, konuşma sen.
Ya nasıl boş bir adam?
Ya sen boş bir adamsın, konuşma.
Sen beni çalıştı mı çalışmamışsındır, kusura bakma.
Sen konuşma, boş adamsın sen.
Nasıl boş adam?
Bu ülkeyi sen taşıyamazsın. Altılı masadır, teröristtir, vatan hainidir.
Nasıl ben taşlayamam? Sen ne taşlayamazsın sen? Sen ne taşlayamazsın?
Bir
İşine bak.
Sen ne taşlayamazsın?
dakika, ülkeyi değil hükümetleri eleştirmek suç değil ya.
İşine bak. Evet.
İşime bakıyorum. Ben her zaman için işime.
ya bak
Sen adam bak, bizim hastalarımız hastanede kalıyordu. Beyinsizler, bunu kafaz getirmiyor musun hiç?
Ya
Hiç aklınız
nasıl hastanede
Ya bir dakika,
getirmiyor mu?
kalıyordu abim ya?
bir dakika, abimiz çok zeki, çok akıllı ya. Lütfen, lütfen.
Lan bırakın bu odun
Çok
Söyle bakalım.
kafaları ya.
çok tabii.
Ya bu ülke bu odun kafalarla neler çekti ya bu odun kafalarla.
Biz odun akıllı, sen çok zekisin ya. Sen çok zekisin abi, süper süper. Süper zekisin.
peki ben bunu söylemek istiyorum abi.
Buyur güzelim, buyur dinle.
Diyorsun ki
Ya gerizekalı sensin. Tamam mı? Gerizekalı sensin. Odun kafalı da sensin.
başka partilere bakın diyorsun abicim.
Terbiyesiz.
Şimdi peki şöyle yapalım.
Güzelim.
Bak bir genç olarak konuşuyorum ben, tamam.
Görüşelim. Tamam, sen genç olarak memnunsun.
Oldu ki tamam, ben şimdi AK Parti'ye ve tamam.
Bu eleştirenler niye eleştiriyor onu söylesene bana.
Abi eleştirenler bu Türkiye'yi bölmek isteyenler. Bak ben ya bölmek isteyenler abicim, bak ben bir konuşayım.
Ne demek ya? Bir iktidarı, bir hükümeti eleştirmek niye ülkeyi bölmek olsun ya?
Bak ben bir konuşayım abi, ben bir konuşayım.
Tamam da
Diyorsun ki başka partiye verin, işte ille de AK Parti değil. Tamam ben AK Partili değilim dedim. Kime vereceğim? CHP'ye mi vereceğim? Benim zamanında kız kardeşim kafasını kapatıyor diye okula gidemedi. Benim annem mesleğini eline alamadı.
başı kapalı değil.
Başı kapalı diye giremedi hiçbir devlet kurumuna.
Nerede, nereye giremedi?
Var mı? Bak büyük teyzelerimiz bilir bunu zamanında. Hiçbir devlet kurumuna giremedi.
Bu seçim 2023 14 Mayıs'ta yapılacak.
Adam Abdullah Öcalan'ı destekliyor desin. Diyor ki Abdullah Öcalan'a özgürlük diyor. Aynı adam gidiyor Demirtaş'ı savunuyor. Demirtaş'la ittifak kuruyor.
Ya kardeşim HDP ile masaya oturdu.
Arkadaşım bak ben bunları gördüm. Bak ben bunları yaşadım.
HDP ile masaya oturdu.
Ben eski bak ben bir dakika ben yok bak ben bir şey söyleyeceğim.
HDP ile masaya kim oturdu?
Hayır. Bak oturdu demiyorum.
HDP ile kim oturdu masaya?
İmamoğlu desteklemiyor mu HDP'yi?
Apo'nun mektubunu kim destekledi?
Ya hayır bak bir abi bir konuşabilir miyim?
Bizim böldürecek ülkemiz yok kimseye. Helal olsun.
Bak ben eski askeri personelim. 3 sene Irak'ta görev yaptım. Diyorlar ki dağda ölenlerin bak hayır yok hala değilim.
Hala öyle misin?
Diyorlar ki dağda ölenlerin çoğu Kürt. Kürt değil abicim. Bu dağda ölenlerin çoğu Kürt değil. Adamlar kimlik araştırmasına giriyor. Bakıyorlar çoğu Amerikan askeri çıkıyor. Ermeni askeri çıkıyor. Ermeni askerine iki kelime Kürtçe öğretmişler. Sözde Kürt halkının, bak sözde Kürt halkının özgürlük haklarını savunuyorlar.
Tamam kardeşim, tamam. Sen şimdi konuşuyorsun ama sen konuşuyorsun.
Hayır. Bak konuşabileyim abi ama lafım bitmedi bak.
Ha, bitir hadi bitir.
Kürtlerin özgürlük haklarını savunuyorlar. İki kelime Ermeni askerine Kürtçe öğretmişler. Ermeni askeri öldü mü Kürt oluyor. Bizim memleketimizdeki insanlar suçlanıyor. Ben kimi destekleyeceğim bu konuda? CHP'yi mi? Adam İmamoğlu gidiyor Selahattin Demirtaş'ı destekliyor. Aynı zamanda Selahattin Demirtaş Abdullah Öcalan'a özgürlük diyor. Ki herkes geçecek abicim bu işi.
Bir dakika.
Bak herkes geçecek bu işi.
Bir dakika. Tam bitti mi?
Bitti abicim.
Abdullah Öcalan'a sayın demeyi suç olmaktan çıkardık diyen kimdi?
Tayyip Erdoğan'dı.
Peki.
Tamam. Peki.
Bitmedi. Bitmedi.
Tamam.
Şunu da söyleyeyim. Abdullah Öcalan'ın mektubunu kim destekledi?
Tamam gene Tayyip Erdoğan destekliyor. Peki şunu söyleyeyim.
Bir dakika.
Çözüm.
PKK ile iş tutmakla bir mi bu?
Hayır.
Nasıl?
PKK ile iş tutmakla bir mi?
Abdullah ya PKK'nın lideri kim?
HDP ile bir çuvala girmekle bir mi bu?
PKK'nın lideri kim? PKK'nın lideri kim?
Bir çuvala girmek bilim aynı mı yani bu? Ne alakası var?
PKK'nın lideri. Ya PKK'nın lideri kim?
Abi sayın, ben sana da sayın derim. Bu bir nezakettir. Ben sana da sayın derim abi.
Teröriste sayın denir. Ha? Teröriste sayın denir mi?
Sana da sayın derim. Bu bir nezakettir.
Bir dakika, ben terörist değilim ama.
Anladın mı?
Ha, Öcalan'a sayın denebilir yani, değil mi?
Ama ülkeyi öldürmekle bir midir bu? He?
Ya kırmızı bültenle aranan Abdullah Öcalan'ı TRT'ye çıkardılar be abi.
Abi bak bunu geçeceğim bak. Bunun goy goyunu yıllardır yapıyoruz.
Peki Kılıçdaroğlu
Bu iş bitti.
Ya herkes siyaseti konuşuyor. İsveç'te benim Kur'an-ı Kerim'im yakılıyor. Bunu kimse konuşmuyor.
Var mı? Yok.
ya bunu kim destekliyor?
HDP'nin ya bir dakika HDP ya hayır HDP
PKK'ya PKK diyemiyor.
Kim diyemiyor?
Atatürk'ün partisi olan CHP niye diyemiyor?
Ya diyemez olur mu PKK'ya defol?
Diyemiyor.
Ya savundurmayın bana Kemal Kılıçdaroğlu'na saldırı düzenledi PKK
Resmini bile kaldırdı.
ya hayır şu an herkes bir dakika Suriye için bak daha bugün ya bir şey söyleyeceğim bak.
ya. PKK saldırı düzenledi, saldırı. Bilmiyor musun sen? Artvin'den gelirken PKK saldırı düzenledi ya.
Bak hayır abicim. Bak bir şey diyebilir miyim?
Yok abi, onlar hep tiyatro, tiyatro.
Daha bak burada birkaç saat önce bak.
Ya tiyatro.
Birkaç saat önce burada pankart açtılar AK Parti gitsin diye. Herkes Tayyip Erdoğan'ı gitsin diye uğraşıyor. Lan İsveç'te benim Kur'an-ı Kerim'im yakılıyor. Türkiye'de kimsenin sesi çıkmıyor.
Bunu kim destekliyor ya?
HDP'nin AK Parti mi destekliyor abi?
Ay biz mi destekliyoruz?
Ya biz destekliyor.
Biz he tamam. Ya herkes karşı. Herkes.
Niye karşı değil? Burada AK Parti'sin diye konuşuyorlar da benim Kur'an-ı Kerim'im yırtıldı niye kimse sesini çıkarmıyor abicim?
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Dinle, dinle, dinle güzel kardeşim. Sana bir şey soracağım. Bak çok enteresan bir şey var. Bu Kur'an-ı Kerim'i yakan Danimarkalı bir tane faşist. Tamam mı?
Tamam.
Neden sence Türkiye Büyükelçiliğine gidiyor yakıyor da İran'a gitmiyor? Neden bizim Büyükelçiliğimize geliyor sence?
Çünkü biliyor İslam'ın savunucusu biziz.
Ha öyle mi?
Yıllarca biz savunduk.
Ha İran değil, Suudi Arabistan değil yani.
Yıllarca biz savunduk.
Suudi Arabistan değil yani.
Bizim ecdadımız savundu yıllarca.
Ya abi herkes şimdi diyor ki ya Tayyip'in gitsin gitsin Tayyip.
Kışkırtmak için yapıyor be güzel kardeşim.
Ya bu Tayyip Erdoğan gitti diyelim ya.
Seni tahrik etmek için yapıyor ya.
Tayyip Erdoğan gitti. Abi gidin Diyarbakır'da HDP binasının önünde kaç tane anne miting yapıyor, oturuyor ya, ağlıyor. Benim evladım aldı götürdü diye. Ve CHP de bunu destekliyor. Ben bunun açıklamasını yaparım. Kanıtını da yaparım.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim. Sana bir şey söyleyeyim. HDP oradaki annelerle görüşmek istedi, vali izin vermedi.
Ya ne abi binanın önünde vali madem izin vermiyor.
Niye vermiyor? Görüşsün. HDP
Vali o aileleri de kaldırır oradan.
TRT'yi kimi çıkardı? Kimi çıkardı?
Kimi çıkardı?
Osman Öcalan'ın kardeşini çıkarmadı mı?
Osman Öcalan kimdir ya?
Osman Öcalan'ın kardeşini kimi çıkardı?
Kimdir Osman Öcalan?
CHP
Abdullah Öcalan'ın kardeşi.
Daha bir dakika, daha düne kadar buradan kim pazarlık yapıyor?
çıkarsaydı ne olurdu? Sana bir soru. CHP çıkarsaydı ne olurdu?
Avukatlarını gönderiyordu.
CHP çıkarsaydı PKK olurdu.
Hatay'dan teröristler aşağı inerken vali davul zurnayla karşılamadı mı?
Osman Öcalan mı dedi Mustafa Kemal'in itleri diye? Kim dedi?
Kim dedi?
Kim dedi?
Kim dedi? Ben sana bir soru sordum.
Sırrı Sakık demedi.
İki ay yaş kim dedi?
Soruyorum abi.
Kimse bir şey diyebildi mi? Dedi mi?
Kim destekliyorsa şerefsizdir zaten teröristi, tamam mı?
O kadar. Biz de onu diyoruz zaten.
Tamam. Kim destekliyorsa şerefsizdir.
Biz de onu diyoruz. Kim destekliyorsa HDP'yi, PKK'yı biz onu diyoruz yani.
Sen nerede görülmüş? Sen CHP'nin nerede görmüşsün mesela şuna destek verdiğini? Sadece sözde. Göster bana bir tane fotoğrafını.
Abi bir çuvala giriyorlar, bir çuvala.
Ben sana bak, internete gir.
Abilerim.
Destek veriyorlar birbirlerine.
Kardeşlerim bir şey söyleyebilir miyim?
Destek veriyorlar.
Abilerim.
Ya ben sadece bak.
Bir dakika, bir dakika.
Görmedik mi abi İstanbul
Ben tek seçmeni.
Abim.
seçimlerini?
Hayır bir dakika.
Ne dedi?
HDP
Tek taraflı eleştirme.
İstanbul'u bizim oylarımızla aldınız demedi mi?
anneleri var ya. 5 yıldan beri neresi kullanıyor?
Sorun burada, tek taraflı eleştirme.
Ben
Sorun bu.
İyi.
Bunu aş, her şey düzelecek.
kelime
Abim.
Neyi aşayım abi? Ben
Güzel
Tek taraflı
aşamam.
abim.
eleştirme. Tek taraflı eleştirme.
Benim kırmızı çizgim vatan, vatan.
Abim bir şey söyleyebilir miyim? Abim.
Herkesin vatan.
Abim.
Vatanı bölenlerle benim...
Geçen de kim görüştü PKK ile?
Senin kırmızı çizgin vatan değil.
Kim görüştü?
Abim güzel bir şey
HDP ile?
Sen tek taraf.
söyleyebilir miyim? Abim.
AK Parti
Kim görüştü?
Bir ay önce.
görüştü.
Abim.
Çizgin vatan olamaz.
Bir ay önce.
Bir ay önce görüştü.
Arkadaş.
Adalet Bakanı'nın gittiği görüştü. Adalet Bakanı.
Senin kırmızı çizgin vatan olamaz.
Abi bir dakika, bir şey daha soracağım.
Bekir Bozdağ.
Bir dakika.
Bekir Bozdağ.
Tartışmaya gerek yok.
Bekir Bozdağ.
Burada bak.
Sen kişilere savunuyorsun.
Abi mecbursun.
Son bir şey soracağım sana abi. Son bir şey soracağım.
Herkesin gözü önünde diyorum.
Geçen gün.
CHP ile HDP'nin arkasında kim varsa din düşmanıdır, vatan hainidir.
Bir dakika abi, bir dakika abiciğim, bir dakika, bir dakika.
Ben bunu bilirim, bunu konuşurum.
Geçen
İslam'ı istemeyen
gün HDP ile kim görüştü?
bak. Ne?
HDP ile kim görüştü geçen gün?
Ne görüştüler abi?
Masaya oturdu masaya.
Kim görüştü? Kim
Ne görüştü?
Bekir Bozdağ.
masada kim oturdu?
Bekir.
Aa, CHP gitseydi kıyamet kopardı.
Başörtüsü yasasını görüştü.
Aa, görüşmesin.
Değil mi? Ha başörtüsü için görüşebilir öyle mi?
Ona mı kalmış? Onsuz çıkarsın.
Ne yapacak?
Onsuz çıkarsın.
Türklüğü mü çıkaralım diye görüşecekler anayasadan.
Benim anam da başörtülü. Benim anam da başörtülü.
Adam Türklüğü çıkaralım diyor anayasadan.
AK Parti görüşünce şak şak şak. Öteki daha gözükmeden böyle bir şey var mı ya?
Yok yok. Bak teröriste sayın demek normal dedi arkadaşım az önce.
Aç gözünüzü aç şunu abi ya.
Sayın demek normal dedi.
Neydi o bakanın adı abi? O bakan kim gitti?
Sayın saygı göster.
Kim o?
Ney?
Seçimde kim ittifak yaptı?
HDP ile görüşen.
Bekir Bozdağ Adalet Bakanı.
Bekir Bozdağ kim?
Kim ittifak yaptı yerel seçimde?
Bana bize şey verin. Bize şey verin.
Daha 10 gün önce 10 gün.
Ankara'yı nasıl aldılar?
Ayıp ya.
Nasıl aldılar?
İnsanların karnı doymuyor, ekmek alamıyor, ekmek bunlardan bahsediyor.
İstanbul'u nasıl aldılar? Mersin'i, Adana'yı nasıl aldılar?
Bırakın bunlar var ya gündem.
HDP'nin desteğiyle aldılar, HDP'nin.
Abi gündem değiştirmek. Amaçları gündem değiştirmek. Siz de bunu yiyorsunuz.
Yok abi, ne yiyeceğim? Ve Allah şükür aklım var.
Kıyma alıyor mu abi? Köfte alıyor mu? Bir dakika abi, 300 milyarlık ev 3 trilyon olmuş. Alsana oğluna bir tane ev. Oğluna bir tane ev al. Oğlunu sev, oğlunu.
Abi bizim suçumuz değil ki abi.
AK Parti'yi sevme. Oğlunu sev. Allah aşkına oğlunu sev ya.
Bizim suçumuz değil ki abi o. Geçen niye kiralar 1,5'ken 7 lira yaptı.
Hepimiz Müslümanız. Allah'a tapıyoruz, tamam mı hepimiz? Hepimiz Kur'an'ı seviyoruz. Kim yaptı? Ben mi yaptım?
Ev sahipleri yaptı. Kim yaptı?
Kim yaptı? Aa, Tayyip'in suçu.
Kim denetleyecek bunları? Bunları kim denetleyecek?
Bu yolu kim yaptı? Tayyip yaptı.
Kim yaptı?
Hastaneyi kim yaptı? Tayyip yaptı.
Evet.
Bir şey oldu, dış devletler yaptı. Böyle mi?
Evet.
Dış devlet. Ya yazıklar olsun abi. Bırakın Allah aşkına.
Sana sorumu sorayım abicim. Arkadaşlar, gençler bir saniye, bir saniye dur.
Ben 19 yaşındayım. Ben 19 yaşındayım.
Hayır, 19 yaşındasın bak.
Doğuda büyümüşüm de sen mi bunu biliyorsun?
Bak sen kardeşim, ben görüyorum bunu, görüyorum.
Ben doğuda büyümüşüm. Ben bunu bilmiyorum. Sen mi biliyorsun?
Ben görüyorum diyorum, biliyorum, görüyorum.
Benim gördüklerim kadar sen görmemişsin.
Ben canlı şahit oldum kardeşim. Ben canlı şahit oldum.
Yaşadıklarım kadar yaşamamışsın.
Lan ne? Benim kafama bu silah dayandı oğlum.
Orada bize doğuda yapılan eziyeti sen biliyor musun?
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun lan?
Bize
Ben burada, ben Türk halkımın arkasında durayım, Türk milletimi koruyayım diye görev yaparken benim kafama keleşler dayandı
ya geç hele ya, geç hele, her şey palavra, her şey
Tamam abicim, tamam,
lan.
palavra.
Ne konuşuyorsun oğlum?
tamam abicim, tamam, tamam, tamam.
Burada Türk Kürt ayrımı yok.
Yok ben Türk Kürt, hayır ben de Kürdüm abi.
Ama siz ayırıyorsunuz bak.
Bak ben de Kürdüm. O elini indir kardeşim.
Yok. Ha. Burada Türk Kürt ayrımı yok.
Ben de Kürdüm.
Burada hepimiz aynı çatının altında yaşıyoruz mu?
Burada PKK sempatizanını yapmayın lan, indir o elini.
Yaşıyoruz.
Kim ya? PKK sempatizanı değil bu Zafer, Zafer demek bu ya. Zafer Partisi de var. Neyse, nerede arkadaşım ya, soruyu soracaktım. Gel gel sana.
Onu yapanlar gitsin İran'da olsun da yapsın kardeşim.
Abicim konumuz o değil, tamam, ben senden cevabımı aldım, teşekkür ederim. Gel abicim ya.
Ne istiyorsun abi sen sor.
Yok yok, mitinge gittin mi onu sor.
Gittim abi.
Bayran herkes itaat edecek abiciğim.
Kardeşim bir sus be, bir sus. Konuştun, konuştun, konuştun.
Susamam abi. Haksızlığa her zaman önündeyim.
Tamam kardeşim, sen kendine göre haklısın, tamam.
Haklıyım abi ben.
Tamam sen haklısın, tamam haklısın.
Çünkü haksızlık yapılıyor burada her zaman.
Kardeşim bak röportaj yapıyorum, yeter.
Siz de sol, bak siz de sol görüşlü bir insansınız.
Tamam yeter. Kimse kardeşim sağ sol yok.
Siz de Tayyip'i kötülemek için buradasınız. Sol görüşlü
Bunca insan
Tayyip'i kötülemek suç değil, tamam mı? Suç değil.
kötüleyebilirsiniz.
Ha o o zaman.
Herkes biliyor. Siz de sol görüşsünüz.
O zaman ne?
Siz de bu ülkeyi bölmek isteyenlerden.
Kardeşim sağ sol yok. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Var olsun Türk ırkımın Turan ülküsü var olsun. Her zaman, her daim ülkücüyüm. Sonuna kadar da ülkücü olacağım.
Ya sen hem Kürtsün hem ülkücü olamazsın ya.
olduğu sürece bu ülke her zaman sömürülecektir.
Tamam gel abicim, kusura bakma ya. Tamam sus.
Var olsun Turan ülkümün Türk ırkı.
Tamam be kardeşim, tamam ya. Tamam ya.
Bu ülkede faşistler olduğu sürece her zaman bu ülke
Anlatamıyorsun tamam. Güzel, kusura bakma abicim ya.
Ne abi konu ne söyle.
Ya mitingi ya.
Gittim tabi abi, bak sesim kısıldı benim.
Ha tamam güzel kardeşim, ben de diyorum ki dinledin değil mi?
Dinledim.
Akılda kalan bir şey bana söyler misin? Çünkü gitmeyenler vardır, izleyen vardır. Seni en çok etkileyen açıklaması, konuşması neydi?
Yatırımlardan bahsetti.
Mesela ne var yatırım abi? Onları bana...
Abi treni yapıyorlar işte. Baraj yapmışlar Gemlik'e. Yatırımlardan bahsetti. 20 milyar dolarlık yatırımdan bahsetti abi.
Bunlar yeter diyorsun.
Yeter bana abi.
Tamam, teşekkür ederim abi.
Yeter. Benim ülkemi böldürmesinler yeter.
Ya kimse bölemez bizi.
Bölücülerle bir olmasınlar yeter abi.
Bizi kimse bölemez. Bizi kimse bölemez.
He.
Tamam mı? Bizi kimse bölemez. Duyuyor musun beni?
Görürsünüz.
Yok yok, kafanı yorma sen.
Görürsünüz. Görürsünüz siz.
Sen kendin gibi ol, kimse bölemez.
Girin. Girin HDP ile bir çuvala görün.
Kimse bölemez. Aynen öyle. Şu an böldürüyorsun sen.
Gel gel abicim gel. Gittin mi mitinge abicim?
Sen şu anda bölündün parça parça.
Ha?